Evet, abone olmayı, yorum yapmayı, like atmayı unutmuyoruz. Yine İdris abinin
Yeni et sötemiz burada. Tavuk göğsü ve tavuk butundan özel. İçinde baharatlarımız sarımsağına kadar var. Tereyağlı hafiften. Köy domatesi gördüğünüz gibi. Tavuk sötemizi yapıyoruz. Bir yiyen bir daha yiyor. İdris Usta burada. Bak şuna, şu güzelliğe bak. Bak bu biberin şeyi. Su yok içinde. Evet, şu anda salatalığımıza doğruyoruz. Çengelköy'ün salatası. Şu güzelliğe bak. Suyu kendi akıyor. Buyurun yemeğimize buyurun. Herkes davetlidir. Bir dua etseler yetiyor. Biz dua için yapıyoruz bu işi.
Likelamayı, abone olmayı, yorum atmayı unutmuyoruz. Çılgın herkese meydan okuyoruz.
Nişantaşı'nda et sötüden bile daha kaliteli. Beyaz kaştan bile daha kaliteli. Gelin buyurun. Çoban salatamıza buyurun. Bak güzelliğe bak. Evet.
Her yerde yiyemezsiniz.
Oo. Bak suyuna bak be.
Evet arkadaşlar. Geliyorsunuz. Rama Çikolata Pazarı'nda İdris abiyi buluyorsunuz. Malzemenizi getiriyorsunuz. Size menemen yapıyor.
Bu et sote. Melemenimiz daha çeşitlidir. Melemenimizi de nasıl yapıyoruz? Melemeni güzel domateslerimiz köy yumurtasından, içine biraz kavurma, Kayseri bastırması içine atıyoruz ve tam yağlı kaşar peyniri taze kaşardan melemenimizi böyle yapıyoruz. Yemek isteyen bir gün alsın malzemesini, gelsin yapayım, el lezzetini görsün. Şu anda yaptığımız iki tane tavuktan kesmişiz, biçmişiz. Güzel tavukları, canlı tavuklar. Köy tavuğundan Et sote yapıyoruz.
Söyleyeyim, yazın.
Yani tavuk sote.
Yok, sadece diyeceğim ki diş hekimleri odasının şu tarih sayılı
Evet.
yazısı ekinde alınan bilirkişi raporundan
Bay bay.
Meslek odası.